Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yorumlara yazmışsınız, birileri yorumlara yazmış. Abi korku filmi izle işte yazmışlar. Bakın videom Minecraft köy modları yazmıştım. Şimdi sizlerle birlikte işte bu dünyanın en korkunç filmleri. Ben buradan yazayım arkadaşlar. Videolar. Evet arkadaşlar oluyor. Şimdi ben burada anlarım. Aa, öyle öyle böyle. Şimdi arkadaşlar bunu izlememiz lazımmış. Sakın bu tek başınıza izlemeyin. Ben izlerim kulağım.
Bir sosyal medya kullanıcısı Alan Mora, çeşitli paranormal içerikleri derleyip paylaşan bir hesap. Yayınladığı bu video bir parkta kaydedildi. Söylenenlere göre ele geçirilerek musallata uğramış bir heykel geceleri bir parkın yakınlarında yürüyor ve sabaha doğru da gözden kayboluyordu. Alan Mora ve arkadaşı bu
Arkadaşlar o nasıl göze yorumlara yazın nasıl? Böyle ama arkadaşlar bu siz bunlara inanmayın, yalan.
konuyu öğrenmek
Bunu bir böyle videodan getiriyorlar.
için gece geç saatlerde buraya geldi. Kendi aralarında konuştukları esnada iddialara konu olan o şeyi kendileri de görecekti.
Güey, ese es el velador de...
Adamlar bir yolda işte.
Aguanta, aguanta, espérate, ey. Shh, no te muevas.
Orada bir şey işte bir şey var orada.
No mames, no te muevas, no te muevas ahí.
Arkaya orada ne oldu? Bir bakayım arkadaşlar.
Güey.
Orada bir heykel var arkadaşlar.
Ese no es el velador, güey.
Heykele de benziyor.
No. No, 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 aguanta, aguanta, aguanta. Deja que mi cámara enfoque bien, deja que mi cámara enfoque bien.
Orada beyaz bir şey var.
Deja que mi cámara enfoque bien, güey. Ese no es el velador.
Arkadaşlar evet. Bakın yürüdü beyaz şey.
No digas perras mamadas, güey. No digas perras mamadas, güey.
Üstünde battaniye var sanki arkadaşlar onun.
Perdón, perdón.
Ben gördüm, o yürüyordu. Duvarın bir yerlerine gitti arkadaşlar.
Ey, se me cayó algo, güey. ¿Qué se me cayó?
Ben onu görsem yanına gitmem işte. Böyle yabancıların yanına arkadaşlar.
Sentí que se me cayó mi cartera, pero no.
Yabancıların sakın yanına gitmeyin.
Hola.
Ama çok tehlikeli.
No digas cosas.
Sizi işkence yapabilirler.
No, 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 no.
İşte biz videomuza devam edelim.
Adam ışığını açtı bir şeyler arkasında böyle olabilir mi diye. En son bu oraya gitmişti buraya.
¿Fue aquí? No digas mamadas, güey.
Burada buraya saklanmış olabilir mi bilmiyoruz. Lütfen bu videoların tarzı olması için abone olup like atmayı unutmayın.
Buenas, velador. No mames, no mames. Esta madre no pudo haber salido.
Bu videoların tarzı için böyle işte daha çok videolar gönderebilirim size.
Está con reja. Está con reja, güey. No digas mamadas, güey. No digas mamadas, yo.
Şu anda onu görmüyorum.
Mire.
O ne lan?
No digas mamadas, güey.
Arkadaşlar bu bir oyuncak. Kızın dediği oyuncak buymuş.
No, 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 yo. No, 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 no. No, güey, no mames. ¿Qué fue eso?
Arkadaşlar kızın dediği oyuncak bu.
No sé, no sé, no sé.
Kocaman bir heykel.
¿Crees que haya sido ella?
Heykel nasıl kaybolsun ki arkadaşlar?
No mames, güey, no mames. Pues pareciera, pero no creo, güey. Güey, es que qué pedo, güey.
İzliyoruz arkadaşlar.
Hola. Tú te moviste. Tú fuiste la que se movió. ¿Es así?
Şimdi arkadaşlar hemen
¿Tú fuiste la que se movió, mujer?
izliyoruz. Bir şey daha yapmıyor bu kız.
A ver, güey. Blancanieves.
Yanına gitti.
Ay, güey, dime que no era cierto, güey.
Yanına gidince işte bir göz kıpırdamasına bakalım bir.
No mames, güey.
Daha arkadaşlar bir şey kıpırdamıyor.
Pero es que, güey, no creo que haya sido ella, güey, mira. Porque no se puede ni sostener esto, güey.
Uzakta yürüyen bir insanın silüetini görebilirsiniz. Kaybolana kadar da yavaşça hareketini sürdürüyor. Alan Mora ve arkadaşı hızla oraya koştu. Ama orada heykel dışında kimse yoktu. Civar yerlerde yaşayan insanların gördükleri kesinlikle bu olmalıydı. Ancak yine de yeterli kanıt toplayamadıklarını düşündüler. Orada biraz daha vakit geçirip araştırmaya devam etseler de herhangi bir şeyle karşılaşmadılar. Peki bu video paranormal aktivitenin gerçek bir kanıtı olabilir mi? Yoksa hepsi ayrıntılı bir aldatmaca mı?
Bence gerçek değil.
Siz karar verin ve cevabınızı yorumlarda yazın.
Bu gerçek değil arkadaşlar.
Ekranda gördüğünüz YouTube hesabında okulda anne ve babalarını bekleyen iki gencin kaydettiği anlar paylaşıldı. Bazı şeyler yolunda gitmiyor. O anlara bakalım.
Oye, ahora, huevón, mira. ¿Qué? Se prendió la luz, huevón.
Nerede ki arkadaşlar ben
Lucho, no sea huevón, no. No sé mierda es. Ya vi, huevón, no seas tarado.
Işıklar kapanıp sönüyor arkadaşlar.
Oye, ahora, Lucho, no, oye. Oh, la dos, huevón. Oye. No, no, qué chibolo, huevón, vamos a ver.
Işıklar kapanıp sönüyor arkadaşlar.
No sea huevón, no. No sea huevón, no.
O
Oye, ahora, oh. Oh, vamos a ver, mierda.
oraya gidelim mi diyor.
Oh, concha, la puerta, huevón. Oh, ya no.
Orada kapı açılıp kapanıyor.
Oh, huevón, corre, corre. ¿Qué chucha? ¿Qué fue eso?
Corre, huevón, corre. Oh, Yara. Oh, corre. ¿Dónde está, huevón? No, qué chucha. Oh, Yara.
Oh, arkadaşlar çok korkunçmuş.
Oh, corre, huevón, corre.
Ama bunu ben gerçek sanmıyorum.
Uy, la silla.
Bir filmden buraya almışlar, ben onu biliyorum.
Oh, Lucho, me dio miedo. Oh, no prende la luz, oh.
Her şey yerinde.
Oh, Lucho, ven, ven, corre. Corre, mierda. ¿Dónde está, huevón, Lucho? Corre, Lucho de mierda. Vamos ya, huevón, tiene que ir con mierda. ¡La madre! ¡Ah, concha tu madre! Oh, Lucho, corre, concha tu madre. Oh, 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 concha. Oh, corre, bajo. Corre, bajo, huevón. Corre.
Oo arkadaşlar çok korkunç ya.
Oh, Lucho, no está huevón, Lucho.
Bunlar nasıl kendi kendine oluyor ki? Burada kimse yok mu?
Ay, Lucho.
Yeni arkadaşlar bir sohbet yakınında.
Reklam.
Azar.
İzliyoruz.
Ah, ah, Lucho, no, Lucho.
Adam altına yapmak üzere. Benim şu anda tüylerim diken diken oldu.
Işıklar, kapılar ve hatta bazı nesneler de bu tuhaf paranormal aktiviteye eşlik ediyordu. Haklı olarak dehşete düşmüş bu gençler okulu hemen terk ediyor. Az önce izlediklerimizin kurgu olduğunu düşünenler olsa da okulun yaptığı açıklama bunun tam tersini söylüyor. Soruşturma neticesi ne oldu bilmiyoruz ama gerçekten de ilginç anlar izledik. Düşüncelerinizi yazın. Sosyal medya hesabı El Lanto de la Llorona paranormal aktivite videolarını derleyip yayınlayan bir hesap. Şimdi izleyeceğimiz videoda bir bebeğin odasında çok fazla paranormal aktivite yaşandığına şahit olacağız. Annesi bebeği de alarak başka bir eve geçmişti. Ancak baba burada neler yaşandığını öğrenmeye kararlıydı. Gece olduğunda araştırmasına başlıyor.
Grabando. La verdad es algo. Vean, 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 vean. Vean, vean eso, ¿no? ¿Qué pedo?
Kapı açılıyor.
No seas mamo, no seas mamo.
Arkadaşlar ben bakmak bile istemeyeceğim.
Vean, amigos, vean eso, vean eso.
Ne çıkacak siz yorumlara yazın arkadaşlar burada.
Las malditas puertas.
Arkadaşlar burada ne çıkacak yorumlara yazın.
Vean eso, vean eso, vean eso.
Bakmak bile istemiyorum.
Estoy temblando de miedo. Vean, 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 vean.
Yemin ederim bok. Bir şey çıkarsa ağzıma kemiririm yemin ederim.
Pedo. Esto es lo que te estoy comentando, amigos.
Bak kötü bir ağzımdan bir şey çıkacak.
Vean eso, vean eso, vean eso. Ok, les voy a mostrar que aquí no hay nada.
Şu anda kulağımı da kapattım.
Puta madre.
Tam bir şey yokmuş.
Vean, amigos, nada.
Arkamda bir şey olabilir kanka.
No hay nada. Los juguetes tienen sonando rato también.
Ama arkadaşlar bir şey yok ki.
No, no puedes. No mames. De eso les estoy hablando, amigos.
İzliyorum.
Ese juguete acaba de sonar ahorita. Las puertas de ese closet se acaban de abrir. Estoy aterrado, amigos. No mames, no mames, no mames. What the fuck.
Dolabın kapaklarının açıklanamaz bir şekilde kapandığını görüyorsunuz. Ancak buna neyin sebep olduğunu araştırmak için yaklaştığında hiçbir şeyle karşılaşmıyor. Ayrıca oyuncaklardan biri gizemli bir şekilde kendiliğinden çalışıyor. Hatta bu durum adamı o kadar korkutuyor ki videoyu anında kesiyor. Peki sen bu evde ne tür bir varlığın yaşadığını düşünüyorsun? Yoksa her şeyin mantıklı bir açıklaması var mı? Fikirlerinizi yorumlarda yazın.
Bilmiyorum.
Bu videoda West Coast Handler adlı YouTube'una ulaşmak amacıyla bu korkutucu ormanda uzunca bir mesafe bakalım.
Asla bilmiyorum.
Is there anybody in this? Wow. Draco, vení. Bueno, definitivamente no quiere entrar.
Bu ne lan?
Es por algo. Vení, Draco.
Köpek bir koku alıyor mu? Köpek kokuları.
Realmente me siento como bastante acelerado el pulso. Hay una energía definitivamente fuerte. Draco, vení, él me sigue todo. Vení, entra. Eso. No. No, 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 no. Bueno, me voy acá. Me voy acá. Me voy acá porque no. Me estoy empezando a sentir bien.
İçin bu yerde bir terslik olduğu hissine daha çok kapılıyor. Ancak mekanın cezbedici gizemi oradan ayrılmasına rağmen aklından çıkarmasına engel oluyor ve köpeğiyle birlikte binayı daha fazla keşfetmek için gece yarısı geri dönüyor. Hadi o anları izleyelim.
Subiremos. ¡Draco!
İzliyoruz arkadaşlar.
Draco, vení. Hey, vení. Vamos. No quiere entrar. Draco, vamos.
Arkadaşlar şimdi bu tarz videoların devamını istiyorsanız lütfen kanalımıza like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.